Selam canlarım. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi tek renk kombin yapıyoruz. Şimdi arkadaşıma hangi renk olsun diye soracağım. Soruyorum. Sordum ve pembe dedi. Hemen kombinemizi yapmaya geçelim. Evet, böyle oldu. Burada nasıl diye soruyorum. Beğenmiş. 10 bölü 9.9 puan verdi. Bir de pembe uyumu olsun diye neşeli ayıcık çıkarttım. Sonraki rengi soruyorum. Mavi dedi. Hemen kombinimize başlayalım. Evet, bitti. Yine uyumlu olsun diye süt kutusu çıkarttım. Arkadaşıma gösteriyorum. Bunu daha az beğendi ve 10 bölü 9 puan verdi. Son rengi soruyorum. Mor dedi. Hemen başlayalım. Gerçekten çok güzel oldu, uyum için paylaşıcı ayıcığımı çıkarttım. Nasıl olmuş diye soruyorum. En çok bunu sevmiş. 10, 10. Evet, videom bu kadardı. Görüşürüz canlarım.